Bu noktadan karşıdaki kaleye topu topuğunla arkan dönük bir şekilde atabilirsen bizden Blade kazanacaksın. Yapabilir misin?
Denemem lazım ya.
O zaman top senindir. Dene bakalım. Çok az farkla kaçırdın ya. Buradan topu karşıdaki kaleye arkanız dönük bir şekilde topukla gol atabilirseniz bizden Blade deodorant kazanacaksınız. Yapabilir misiniz?
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Tebrikler. Çok rahat bir şekilde attınız. Blade'i kazandınız. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Topu bu noktadan karşıdaki kaleye topukla arkanız dönük atabilirseniz tekte bizden Blade kazanacaksınız.
Tamam.
Yapabilir misiniz?
Yaparım, denemeye çalışırız.
Bravo. Tebrikler. Çok rahat bir şekilde attınız. Bizden Blade kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.